Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kafa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. İmam Buhari rahmetullahi aleyhin El Edebü'l Müfred isimli eserinden okumaya devam ediyoruz. Öğle namazından önce her cumartesi günü. Bugünkü okuyacağımız bölüm dokuzuncu bab, dokuzuncu başlık. Babu yeberru valideyhi ma lem yekun masiyeten. Günah ve haram olmayan konularda anne babaya itaat etmeye devam etmek. Anne babaya iyilik yapmaya devam etmek. Nereye kadar? Oğlum, kızım, Allah'ı inkar et, haşa demedikçe, namaz kılma, oruç tutma demedikçe, başka ne tür eziyet ederse etsin, anne babaya iyilik yapmaya devam etmek evladın vazifesidir diye bir başlık koymuş İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Ebu Derda radıyallahu anh'tan naklediyor bu hadisi şerifi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın kıymetli dostlarından, arkadaşlarından birisidir Ebu Derda. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip güzel okuyan, aynı zamanda dini bilgisi de çok yüksek olan bir sahabidir Ebu Derda.
Kıymetli müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dünya gözüyle gören yüz binin üzerinde insan var. Sahabe diyoruz bunlara, değil mi? Fakat Resulullah Efendimiz'den bize hadis nakleden, Peygamberimizin dini yaşayışını bize anlatan sahabe sayısı bin beş yüzü bulmaz. Demek ki bütün sahabe Resulullah'ın yaşadığı dini bize anlatıyor değil. Her idarecinin, her peygamberin bir çekirdek kadrosu vardır etrafında, A takımı, değil mi? Onlar ön plana çıkar. Peygamberimizin ashabı içinde de bin beş yüz civarında sahabe radıyallahu anhum bize İslam'ı, Kur'an'ı, sünneti anlatan insanlardır. Allah hepsinden razı olsun. Ebu Derda da bu A takımı çekirdek kadrodan bir tanesidir Peygamberimizin civarındaki. Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okuyan, ezberleyen, aynı zamanda dini bilgisi de çok olan bir zat. Nitekim Peygamberimiz diyor ki, Hakimul umme, kadıl umme, ümmetin hakimi, ümmetin kadısı, müftisi diyor. Çok bilgili bir zat. Aynı zamanda seferlere katılmış ve Kıbrıs fethine de katılmış. Efendim Kıbrıs'a kadar gelmiş yani. Orada başka sahabiler de var. Efendim Hala Sultan diye bildiğimiz şu anda Kıbrıs'ın en büyük ve en güzel camisinin adına yapıldığı bir cami, Hala Sultan Camii, Ümmü Haram annemizin Kıbrıs fethetmek için oraya kadar gelmiş, orada hastalanıp vefat etmiş ve kabri de Kıbrıs'ta. Zaten sahabenin kabirlerinin çoğu Arabistan dışında muhterem müminler. Pek azı, belki onda biri ancak Arabistan'da. Gerisi Amman'da, Şam'da, Irak'ta, ta Azerbaycan'da, Erzurum'da, Urfa'da, efendim Mısır'da, değil mi? Dünyanın dört bir tarafına Hazreti Peygamber'in mesajını götürmek için dağılmış sahabe ve oralarda vefat etmişler. Allah hepsinden razı olsun. Ümmü Derda da böyle mübarek bir zat. Buna anlatıyor bize, diyor ki, Evsani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bi tis'in. Resulullah Efendimiz bana dokuz şeyi tavsiye etti. Aman bunlara dikkat et dedi bana. Dokuz husus. Bir, La tüşrik billahi şey'a. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. Allah'ı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hiçbir ilah yoktur Allah'tan başka. Mutlaka bunu hayatının en temel prensibi yap. Bir. İki. Ve in kutti'at ev hurrikte. Enteresan, diyor ki seni işkence edip lime lime doğrasalar, ateşin içine atsalar, inkar et bakalım Allah'ı deseler, asla yine de inkar etme Allah'ı, şirk koşma ona. Birinci vazifem bu. İkincisi, وَلَا تَتْرُكَنَّ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَةَ مُتَعَمِّدًا. Bile bile sakın ha farz namazları terk etme. Tembellik sebebiyle, umursamazlık sebebiyle namazlara gevşek davranma. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz diyor ki, münafıkları tarif ederken namaz kılmazlar demiyor. Namaza tembel tembel kalkarlar diyor. Namaz kılmamak zaten düşünülemez bir Müslüman için. Ama namaza üşenerek kalkıyorsa birisi, zoruna gidiyorsa, zorla namaz kılıyorsa, o kişide nifak alameti var. Münafık olabilir o insan. Allah muhafaza. Bir gün Peygamberimize aleyhissalatu vessefaya birisi geliyor. Hatta bir grup, ya Resulallah, ya Muhammed, biz Müslüman olacağız. Karar verdik. De bu zekata pek aklımız ermedi. Biz kazanıyoruz. Niye başkasına verelim? Onun için biz zekat vermeyiz. Ee başka?
Oruç da biraz zorumuza gidiyor. Oruç da tutmayız. E başka? İşte bu kadar. Ha bir de var, namaz var. Namaz da her gün beş tane zor. Biz namazda kılmayız. Müslüman olsak olur mu? Pazarlık yapıyorlar Peygamberimizle. Resulullah Efendimiz zekata şimdilik eyvallah. Namaza şimdilik eyvallah. Ama namazsız din olmaz. Oruç ve zekatı bir müddet sonra zaten yapacaksınız. Biliyorum ben. Onun için şimdilik ses çıkarmıyorum. Ama namaza gelince namazsız din olmaz diyor Resulullah Efendimiz. Burada da ne diyor? Efendim وَلَا تَتْرُكَنَّ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَ مُتَعَمِّدًا. Ey Ebu Derda, sakın ha bilerek, umursamayarak, üşenerek namazını terk etme. وَمَنْ تَرَكَهَا مُتَعَمِّدًا بَرِئَتْ مِنْهُ الذِّمَّةِ. Birisi açıkça namazını terk ederse, namaz kılmazsa artık onun yuları boşanmıştır. Anadolu tabiriyle. Yuları boşanmış. Nere gideceği, nere çarpacağı belli olmaz. Freni boşanmış kamyon gibi. Nere vuracağı, çarpacağı belli olmaz. Başka bir manası da Allah korumasından uzaklaştırır namaz kılmayan insanı. Namaz kılmayan insanı Allah bereketinden, rahmetinden ve korumasından uzaklaştırır. Allah'ın korumadığı insanı kim koruyacak? Allah muhafaza. Onun için sakın ha namazını terk etme diyor. Dokuz şey. Birincisi Allah'a şirk koşma diyor. İkincisi sakın ha namazını bırakma. Üçüncüsü وَلَا تَشْرَبَنَّ الْخَمْرَ فَاِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلِّ شَرٍّ. Bir de alkol kullanma. Uyuşturucuya sakın bulaşma. Sakın şarap içme. Çünkü bu uyuşturucu belası her türlü kötülüğün anahtarıdır.
Her türlü şerrin, kötülüğün yolu alkolden, uyuşturucudan geçer. İnsan bir başlaya gördü mü o melanete artık hırsızlık da yapmak zorunda. Uyuşturucu bulmak için tekrar baş anasına babasına bağırmakla, dövmekle zor. Her şeyi yapar, Allah esirgesin. Onun için sakın ha uyuşturucu olan hiçbir şeye baştan alışma, ayağını iyi dirençli hale getir bu konuda. Dördüncüsü, وَأَطِعْ وَالِدَيْكَ وَاِنْ اَمَرَاكَ اَنْ تَخْرُجَ مِنْ دُنْيَاكَ فَاخْرُجْ لَهُمَا. Konumuzla ilgili kısmı burası. Anne babana itaate devam et. Anne baban velev ki sana deseler ki, oğlum ver şu maaşını, maaş kartını, ma- sahip olduğun malları ver bana dese, hayır deme. Elinden geldiği kadar ver, isyan etme, onlara karşı gelme, onları üzme. Ne zamana kadar? Sana isyanı, kötülüğü yap demedikleri sürece. Beşincisi, وَلَا تُنَازِعَنَّ وُلَاةَ الْأَمْرِ وَاِنْ رَأَيْتَ اَنَّكِ اَنَّكَ اَنْتَ. Haklı olduğunu bilsen bile, yüzde yüz sen haklısın. Ama buna rağmen bir idareciyle tartışmaya girme. Kaybedersin. O adam idareci, makam sahibi. Onunla aşık atılır mı? Atılmaz. Yanlışını söyle. Uyar münasip bir şekilde. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Kim olursa olsun. Bir yanlış varsa, ortada bir rüşvet, bir yolsuzluk, bir haksızlık, bir zulüm varsa, bunu devlet başkanı da yapsa söyleyeceksin. Uyaracaksın. Çünkü Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ilk halife olduğunda, devlet başkanı olduğunda, ben yanlış yaparsam ne yaparsınız bana dediğinde ne buyurdular? Sahabe hep kılıçlarını çekti. Kılıcımızla seni düzeltiriz ey Ebu Bekir dediler. Devlet başkanı da bundan gocunmamalı. Çünkü kendi iyiliği için yapıyor vatandaş bunu. Ebu Bekir Efendimiz de gocunmadı. Ne dedi?
Ben yanlış yaptığım zaman beni kılıcıyla düzeltecek olan bu halkı bana bahşeden Allah'a hamdolsun. Böyle görmek lazım. Ama Peygamberimizin buradaki uyarısı farklı bir şey. Tartışma. Hakkı söyle, uzatma. Görevini yaptın. Efendim, tartışmaya girme idarecilerle. Altıncısı, وَلَا تَفْرِرْ مِنَ الزَّحْفِ وَاِنْ هَلَكْتَ وَفَرَّ أَصْحَابُكَ. Akrabaların, arkadaşların sana ve millete, devletin ihtiyacı olduğu anda herkes kaçsa bile sen harp meydanını terk etme. Hatta şehit bile olsan, öldürülsen, bunu bilsen bile yine de cepheyi terk etme. Zaten bizim kültürümüzde de savaş meydanını, cepheyi terk eden insan hain gözüyle bakılır değil mi insana? Haindir o. Yani bu vatana bir can borcumuz var, vermemiz gerektiği yerde vermiyor, kaçıyorsak hainiz tabii. Dolayısıyla bu millet de zaten bunu gün geldi hep gösterdi. Çanakkale'de gösterdi, Kurtuluş Savaşı'nda gösterdi. En son on beş Temmuz'da gösterdi. Hiç böyle kılığını kıyafetini beğenmediğimiz nice gençler tankın önüne tişörtüyle, efendim montuyla çıktılar, Allah'a hamdolsun. Terk etmedi bu millet harp meydanını yani. Efendim, ve enfik min tavlike ala ehlike. Dostum, Ebu Derda'ya tavsiyelerde bulunuyor Resulullah Efendimiz. Sahip olduğun malları, nimetleri ailene harcamaktan çekinme. Cimrilik yapma ailene karşı. Olur böyle insanlar vardır bazen çevremizde. Oğlu, kızı, hanımı hep yakınır. İşte eve bir şey almaz da üstümüze başımıza bir şey almaz falan diye hep yakınırlar. Bu hale düşme diyor. Madem Allah sana nimeti verdi, mezara mı götüreceğim? Ailemiz için kazanıyoruz zaten. Onlara harcayacağız. Aileye cimrilik olmaz. Tabii ki israf da olmaz. Ama efendim çoluğumuzu çocuğumuzu sızlandırmamak, onları efendim başkasının eline avucuna baktırmamak, başkasına imrendirmemek için elimizden geldiği kadar malımızı, imkanlarımızı ailemize harcayacağız.
وَلَا تَرْفَعْ عَصَاكَ عَنْ اَهْلِكَ. Gözünü, gölgeni ailenin üzerinden eksik etme. Bak bu da çok önemli. Modern dünyada o kadar çok meşguliyetimiz var ki, hepimizin işi var, çevresi var, derneğimiz var, vakfımız var, partimiz var, bilmem neyimiz var. Onlarla uğraşıyoruz ama ailemizi unutuveriyoruz bazen. Ailemizi unutuveriyoruz. Mum dibini ışıtmaz derler ya. Etrafı aydınlatıyoruz da kendi evimizi aydınlatamıyoruz. Onun için kendi aileni aydınlatmayı, kendi ailene kol kanat germeyi, oğlumuz, kızımız, gelinimiz, torunumuz namaz kılıyor mu, kılmıyor mu acaba? Haramlara, helallere dikkat ediyor mu, etmiyor mu? Şöyle göz ucuyla bir kontrol edip, münasip bir dille, çünkü zor bu devirde yeni nesle dini, namazı, orucu, zekatı anlatmak, sadakayı anlatmak da zor. Efendim, ve ahfif ve ahfihim fillahi azze ve celle. Endişeni hiç terk etme çocuğun, ailenin üzerinde. Ya acaba benim neslimden namazsız insan çıkar mı? Benim neslimden namaz kılmadıkları için Allah'a isyan edecek çocuklar çıkar mı acaba? Bu korku içinde hep olsun ve bu endişeyle ailene ile ilgilen diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, İmam Buhari rahmetullahi aleyhin El Edebü'l Müfred isimli eserinden efendim okumaya devam ediyoruz. Dokuzuncu babımızdayız. Anne baba isyanı emretmedikleri sürece namaz kılma, efendim infak etme, zekat verme, oruç tutma gibi efendim bizi zorlamadıkları sürece anne baba itaate devam etmemiz gerektiğini salık veren hadisleri okuyoruz. Diğer hadisimiz, üç hadis var zaten bu babta. Abdullah İbni Amr bin As radıyallahu anh'tan naklediliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle olan bir gözlemini anlatıyor bize. Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fekal. Bir vatandaş, bir adam, ismini vermiyor bize. Birisi Resulullah'a geldi de Ci'tu ubayi'uka alel hicra ve taraktu ebeveyye yebkiyani kâle Dedi ki, ya Muhammed, ben seninle birlikte olmak istiyorum. Duydum ki Mekke'yi terk edip Medine'ye göç edecekmişsin. Hicret edecekmişsin. Ben de hicret etmek istiyorum. Bıktım bu Mekke'nin zulmünden, dedi. Ama arkada bir ana babam var yaşlı. Onlar gitme kuzum ne olur kal burada diye ağlayıp duruyorlar. Ne yapayım ben? Seninle beraber Medine'ye geleyim mi? Yoksa Mekke'de kalıp anne babama bakıp bu zulme katlanayım mı Mekkelilerin zulmüne? Dedi. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam dediler ki, İrci' ileyhima fealhikhuma kama ebkeytehuma. Dön hadi evine. Anne babanı nasıl ağlattıysan öylece güldür onların yüzünü, hicret etme. Terk etme anne babayın yanını buyurdular Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam. İlla hicret değil, başka şehire göç edebiliriz ama anne babamızın rızasını almamız lazım. Veya bir iş yapacağız, önemli bir karar vereceğiz. Anne babamızla, büyüklerimizle istişare etmemiz lazım. Onların gönlünü almamız lazım. Dolayısıyla anne babanın duasıyla yola çıkarsak, hadi kuzum iyi düşünmüşsün, Allah yolunu açık etsin, Allah ömrüne bereket versin, işine bereket versin diye dualarını alarak yola çıkmışsak korkmayalım. Yürürüz Allah'ın izniyle. Son hadisimiz bu baptaki Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yuridul cihade. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir önceki hadisin bir başka versiyonu. Bir adam geldi dedi ki ben cihada çıkmak istiyorum ya Resulallah. İslam'daki en büyük, en faziletli ibadetlerin başında Allah yolunda cihat gelir değil mi muhterem müminler? Cihat, zirve yani. Allah'ın Resulü dedi ki <coughs> e hayyun valideke, iyi düşünmüşsün, cihat büyük bir sevap ama anne baban sağ mı? Var mı anan baban?
Fekale naam, evet ihtiyar annem de var, babam da var ya Resulallah dedi. Fekale, bunun üzerine Resulullah Efendimiz fefihime fecahid. Öyleyse bırak cihada çıkmayı da sen dön evine, anne babana hizmet ederek yap cihadını. Anne babana hizmet ederek. Kıymetli müminler, başta annemiz babamız olmak üzere, dayımız, halamız, amcamız, teyzemiz, akrabalarımız, kayınpederimiz, kayınvalidemiz, kendi ailemize bir küslüğümüz, dargınlığımız, onları sızlatmışlığımız, onların şikayeti söz konusuysa, büyük davaların peşinde koşma iddiamız yalandır. Başarıya ulaşamaz. Önce zekat mı vereceksin? Ailenden başlayacaksın. İslam'ı mı anlatacaksın? Ailede başlayacak. Kötülükleri yeryüzünden silme projesi, harekatı mı başlatacaksın? Ailemizden başlayacağız. Her şey aile. Resulullah Efendimiz ilk vahyi aldığı zaman yaptığı iş nedir? Evine gelip önce o endişeyi atlattıktan sonra kendi hanımı ve akrabalarını İslam'a davet etmek oldu, değil mi? Çünkü Allah öyle buyurdu. Ailenden başla. Önce aileni uyar dedi Rab Teala. Peki bir hadis daha okuyup bitireceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Ragime enfuh, ragime enfuh, ragime enfuhu. Perişan olsun. Burnu yere sürtülsün. Vah olsun o insana. Üç defa tekrar ediyor Resulullah Efendimiz. Üç defa. Bunun üzerine etraf bunu duyan insanlar, sahabe diyorlar ki ya Resulallah men men ragime enfuh, kimin burnu yere sürtülsün? Perişan olsun diye beddua ediyorsunuz ya Resulallah. Kime beddua ediyorsunuz? Dediler. Bunun üzerine men edrake valideyhi indel kiber ev ahadehuma fedahalen nar.
Anne babasının yaşlılığına erişip de anne babasına hizmet etmek suretiyle cenneti kazanamayan ve cehenneme giden insana yazıklar olsun. Ayağına kadar gelmiş cennet fırsatı. Ama bu fırsatı tepiyor insan anne babasına hürmetsizlik ederek, itaatsizlik ederek, onları üzerek ve cehenneme gider diyor. Böyle insanlara Peygamberimiz beddua ediyor kıymetli müminler. Oysa Resulullah Efendimiz Mekkelilere, Taiflilere, kendisine zulmeden insanlara bile beddua etmedi. Ama görüyorsunuz anne babasına hürmetsizlik edenlere beddua ediyor. Allah muhafaza. Rab Teala hem bizi anne babasına hizmet eden, hürmet eden, onların rızasını kazananlardan eylesin, hem de hepimize bize hürmet edecek, hizmet edecek, bizi üzmeyecek, vatanına, milletine, dinine, diyanetine hizmet üretecek nesiller yetiştirip bırakmayı hepimize lütfetsin Rab Teala. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.